Merhabalar, Elif'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlere düdüklü tencerede lokum gibi pişmiş tavuk tandır tarifimi paylaşmak istiyorum. Öncelikle bir adet bütün tavuğu mutfak makasıyla sırt kısmından her iki tarafından olacak şekilde keselim. Zaten bu kısmında ince kemikler olduğu için kolayca kesiliyor, bakın gördüğünüz gibi. Boyunla birlikte kesip çıkaralım. Videoda gördüğünüz gibi kesme işlemini tamamlayalım. Kanat kısmının uç kısımlarını da kesip alıyorum. Daha sonra tavuğumu güzelce yıkadım ve suyunu iyice süzdürdüm. Bıçakla üzerine rastgele delikler atıyorum ki üzerini sosladığımızda sos içine girsin, çok daha lezzetli olsun diye. Ayrı bir tabakta sosumuzu hazırlayalım. 2 dolu yemek kaşığı sulu kısımlarıyla birlikte yoğurdu tabağın içerisine alalım. Üzerine birer tatlı kaşığı biber ve domates salçası, 1 yemek kaşığı limon suyu, 1 silme yemek kaşığı toz şeker ve birer tatlı kaşığı kadar tuz, tavuk baharatı, köri, yaklaşık 1 tatlı kaşığı kadar kırmızı toz biber, yarım çay kaşığı kadar karabiber, 1 çay kaşığı kadar pul biber ekleyelim. Baharat miktarını kendi damak zevkinize göre arttırıp azaltabilirsiniz. Ve çeyrek çay bardağı kadar sıvı yağ ekleyip sosumuzu güzelce karıştıralım. Daha önce yıkayıp suyunu güzelce süzdürdüğümüz tavuğun üzerine her tarafına gelecek şekilde sosumuzu sürelim. Bakın bu şekilde deri kısmının altına doğru elimle mümkün olduğu kadar her tarafına sürmeye çalışıyorum sosunu ki çok daha lezzetli olsun tavuğumuz diye. Daha sonra 2 adet orta boy kuru soğanı çok ince olmayacak şekilde halka halka kesip tenceremizin dibine yerleştirelim. Üzerine tavuğu deri kısmı alta gelecek şekilde yerleştirelim. 3-4 adet orta boy patatesi de 4'e bölerek tavuğun üzerine yerleştirelim. Ve bir dolu yemek kaşığı tereyağı parça parça koparıp yemeğimizin üzerine ekleyelim. Hiç su eklemeden düdüklü tenceremizin kapağını kapatıp ikinci ayara getirerek ocağa alalım. Önce tencerenin düdüğü ötene dek orta ateşte, tencerenin düdüğü öttükten sonra kısık ateşte yaklaşık 45 dakika kadar tavuğu pişirelim.
Ben yaklaşık 45 dakika kadar pişirdim. Bakın gördüğünüz gibi hiç su koymadığımız halde tavuk kendi suyunu saldı. Suyunu ben birazcık çektirmek istiyorum ama siz bu şekilde sulu severim derseniz bu şekilde de servis edebilirsiniz. Harlı ateşte yaklaşık 10-15 dakika kadar kaynatarak suyunu birazcık çektirdim. Daha sonra servis tabağına aldım. Bakın gördüğünüz gibi tencerenin dibine de soğanlar biraz yapışmış. Hiç yanmadan lokum gibi pişti tavuğumuz. Sıcak sıcak pilavla birlikte servis edebileceğiniz harika bir lezzet oldu ve yapımı çok çok pratik. Gerçekten denemenizi tavsiye ediyorum. Çok lezzetli bir yemek oldu. Bakın videoda da gördüğünüz gibi lokum gibi pişti. Hem patatesler hem de tavuk. Kanalıma abone değilseniz abone olup zil tuşuna basarak bildirimleri açmayı unutmayınız. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkürler.